Kuaför Hakan kanalından herkese selam dostlar. Saç nasıl uzatılır adlı videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuza giriş yapmadan önce 10 saniyelik kısa bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Videomu eğer faydalı bulursanız, hoşunuza giderse videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu kanalımın ilk videosudur. Dedik ve direkt videomuza dalış yapıyoruz konumuza. Şimdi öncelikle dostlar, saç uzatamayacak insan tiplerinden bahsedeceğim. Eğer bu dört özellikten birine sahip iseniz hiç saç uzatmaya karar vermeyin, hiç yormayın kendinizi. Direkt normal yaşantınıza, hayatınıza, normal saç modelinize devam edin. Şimdi bunlardan birincisi, saç uzatmak her şeyden önce sabır ister arkadaşlar. Eğer sabırlı bir insan değilseniz, aceleci bir insansanız, yani sabredemeyecekseniz, bunalacaksanız, bir yerden sonra dayanamayacaksanız saç uzatmaya karar vermeyin. Önce kendinize özgüveniniz olacak, sabrınız olacak. Şimdi bunu cebe koyalım. Neden derseniz, ne alakası var derseniz arkadaşlar, saç bir yerden sonra şu kulağın yarısını geçtikten sonra çok bunalmaya başlıyorsunuz. Çünkü çok birbirine giriyor saç. Sabahları kalktığınızda olsun, gün içerisinde yağlandığında olsun, öyle olsun böyle olsun şekil almayacak uzayana kadar. Bu sebepten dolayı sabretmeniz gerekecek. Bu sabır sizde yoksa birinci maddeden direkt elendiniz. Saç uzatmaya karar vermeyin. Başınız ağrımasın. İkincisi, genç arkadaşlar için bahsediyorum bundan. Saçınıza aileniz çok karışıyorsa, babanız laf ediyorsa, anneniz çok karışıyorsa, ailenizden biri tepki gösteriyorsa saç uzatmayın arkadaşlar. Çünkü uzatamayacaksınız. Bir yerden sonra bu tepkileri çok yoğun almaya başlayacaksınız. Çünkü saçlarınız çok dağınık olacak, çok yağlanacak. Belki biraz dökülme olacak. Bunu bilemezsiniz. Yani herkesin saçı farklıdır. Eğer böyle şeyleri kafaya takacaksanız, ailenizden gelen tepkileri kafaya takacaksanız saç uzatmayın arkadaşlar. Üçüncüsü, dışarıdan gelen olumsuz tepkiler. Şimdi atıyorum bir tane kız arkadaşınız var. Haliyle doğal olarak gelecek, size tepki gösterecek. Diyecek ki saçın başın birbirine girmiş, çok çirkin olmuşsun, saçını kestir diyecek. Bunu kafaya takacak bir insan iseniz veya kız arkadaşınız demeyelim, komşunuz diyelim, herhangi biri diyelim, aile dostu diyelim. Bunlardan gelen tepkileri aynı ailenizde olduğu gibi kafaya takacak iseniz, ikinci maddede olduğu gibi saç uzatmaktan vazgeçin arkadaşlar. Dördüncüsü, eğer bakımsız bir insan iseniz saç uzatmaktan vazgeçeceksiniz. Çünkü sabahları arkadaşlar saçınız çok karışacak, çok dağılacak, birbirine girecek. Onun şekil alması için mecburi olarak saçınızı yıkamanız gerekecek. Çünkü yastıktan dolayı saç kırılır, uzun saçlar. Yastıktan kırılmasa bile sabah kalktığınızda saçınız karış kuruş olacak, bonus gibi olacaksınız yeri geldiğinde. Bunları mecburen yıkayıp taramanız gerekecek. Bunları yapacak vaktiniz yok ise veya üşengeç bir insan iseniz saç uzatmaktan vazgeçin. Şimdi saç uzatmak ile ilgili verilen, yani bilinen yanlış bilgilerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, 4-5 ay berbere gitmeyeyim, 6 ay berbere gitmeyeyim, saçım uzar zaten kendiliğinden. Eğer her ay berbere gitmez iseniz, kırıklarınızı aldırmaz iseniz saçınız düzenli bir şekilde, hızlı bir şekilde uzamaz. Diyelim ki uzadı, hani dayandınız, zar zor uzattınız. Uzasa bile kırık kırık uzayacağı için ileride şekil almayacaktır arkadaşlar. Eğer uzun ve sağlıklı bir saç istiyor iseniz ayda bir kere berbere gidip kırıklarınızı aldıracaksınız. Bu bilgiyi bilelim. İkincisi, şimdi burada berberinizi iyi seçmeniz gerekiyor. Şimdi berbere gittiniz, dediniz ki Ahmet Usta kırıklarımı aldırmak istiyorum, saç uzatmaya karar verdim. Berber aldı eline makası, şu kadar girdi, 1 santim 2 santim. Dostlarım, saç zaten ayda 1-2 santim uzar, anca uzar. Onu da berber keserse o saç uzamaz. Berbere gittiğinizde ya berberinizi çok sıkı tembihleyeceksiniz, üstüne basa basa diyeceksiniz ki Ahmet Usta çok rica ediyorum, sadece ucundan milim al, alır gibi yap hatta diyeceksiniz yeri geldiğinde. Ona göre kırıklarını ufak milim bir şekilde alacak. Eğer kırık diye saçınızı kısaltırsa berber, o saç uzamaz dostlarım. Berberinizi iyi seçmenizde fayda var. Şimdi bir diğer konuya değinecek olursak, saçın uzamasını nasıl hızlandırabilirim? Nasıl saçlarım hızlı uzar? Diyecek olursanız, birincisi arkadaşlar her gün yıkayacaksınız. Tıpkı bunu bir bitki gibi düşünün. Bitkiyi nasıl suladığınızda büyür, saç da böyledir. Saçınızı yıkadıkça saçınız uzayacaktır, beslenecektir. Saç telleriniz büyümeye başlayacaktır, daha hızlı büyüyecektir. İkincisi, kırıkları ayda bir aldırmak dedik. Bunu anlattık zaten. Üçüncüsü, dengeli beslenme ve uyku düzeni. Dengeli besleneceksiniz, uyku düzeninize dikkat edeceksiniz, uykusuz kalmayacaksınız. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. Kahvaltı yapmadan öğle yemeği yemeyeceksiniz. Kahvaltınızı güzel güzel yapacaksınız. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde saçınız daha sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde uzayacaktır. Şimdi videomuzun sonuna gelmeden önce son kez bir uyarı yapacağım. Saçınızı uzatırken bazı saç modellerinde dökülme artar. Bu sizi korkutmasın. Tribe girmeyin, panik yapmayın. Çünkü saç belli bir şekilde uzadıktan sonra artık panik yapmaya başlayacaksınız. Çünkü ufak ufak dökülmeler artacaktır. Bazı saç modellerinde dökülme çok fazla artar. Eğer bu sayı çok fazla aşırı değil ise, yani elinizi şöyle yaptınız saçınızı, çektiniz elinizi, böyle avcunuz kıl dolmuyor ise panik yapıp saçınızı kestirmeyin dostlarım. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.